Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yazlık banyo stillerini göstermek istiyorum size. Yazın en hakim tonu olan bej vizon tonlarıyla mavileri çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Maviler, beyazlar bir arada şahane olur. Yine bej tonlarıyla terrazoları kullanabilirsiniz. Zira terrazo tonlarında zaten kahve, bej, terra ve somon tonlarını yoğunlukla görebilirsiniz. Bunları ahşap dolaplarla kombinleyebilirsiniz. Yazın ketenler, hasırlar biraz daha zaten rağbet gördüğü için bu alanlara rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örneğin bu alanda da bizim mikro terrazomuz var. Somon renkli duş içi ve bir bordür hizamız olduğu için yazlık bir banyoda bunu da size örnek gösterebilirim. Yaz trendlerine en çok yakışan sarı ve gri uyumunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Parlak siyahlar, mat siyahlarla armatürlerini de tamamladığınızda yazlık çok güzel bir banyo olur. Yazlık banyolarda en çok tercih edilenlerden birisi de retro mix desenleri, retro desenler. Bunları lacivertlerle, canlı kırmızılarla kullanabilirsiniz. Pastel renkli seramikler ile çok güzel yazlık banyolar elde edilir. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.